Aman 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 aman. Evet, kapıyı açtık. Aman aman aman. Doktor. Doktor gel buraya gel. Oğlum o ne lan öyle? Aman kalk kalk kalk. Kalk Freeman. Freeman kalk. Hah, tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Half-Life serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsan sevinirim. Hazırsan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hatırladığınız kadarıyla en son burada kalmıştık. Şuradan şöyle bir geçelim bakalım karşımıza ne çıkacak acaba. Şöyle kırmaya çalışıyorum da bir türlü... Ah, kırıldı tam. Şunları da kır. Şöyle karşıdan karşıya geçtik dedim ve burada böcekler çıktı. Geber lan. Tamam. Karşıda bir tane eleman var. Bize bir şeyler fırlatıyor. Onunla uğraşmadan. Ay, burada bir eleman daha çıktı. Öl dostum öl. Burada bir depo varmış beyler. Şuna sakın sıkmayayım. Yoksa patlarız. Deneyimledik çünkü daha önceden. Buradan şimdi buradaki şeye ineceğim. Asansör gibi bir şey var orada. Ona ineceğim. Şuradan asansörümüze indik. Bas düğmeye. Hah, tamam. Asansöre iniyoruz. Şöyle silahımızın mermisini dolduralım yine ne olur ne olmaz da. Aşağı doğru iniyoruz. Hatırladığım kadarıyla bir e, şeye ulaşacaktık biz. Tren rayı gibi bir yere, evet, ve ulaştık da. Aha, köpeklerden var. Şöyle yardıralım. Baba baba nasıl saldırıyorlar bak. Bak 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 nasıl zıplıyor bak. Ölmedi mi ya o? Aa, öldüler, ezildiler. Şuradaki şeyi kıralım. Hoppa. Aman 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 kalk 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 Freeman Freeman kalk. Hah tamam. Geberecektim az kalsın. Şöyle aman aman Freeman Freeman kalk ayağa Freeman. Freeman. Şöyle ha tamam. Tamam arkadaşlar, az kalsın radyasyonlu asitli misitli bir şeyden ölecektik. Son dakika kurtulduk. Şimdi buradan şunu atlıyorum. Çıkış şu tarafta herhalde. Şöyle ilerleyelim bakalım. Şuradan şöyle geçtik. Geçemedim. Heh, geçtim. Tamam. Burada kafamızı bir çıkartalım bakalım. Aşağıda bir tane zibidi var. Bize vurup vurup duruyor. Öl dostum, öl. Şu taraftan gideceğim, buraların üstünden. Aşağı inmekte vakit kaybetmeyeyim dedim ki iyi ki de aşağı inmemişim çünkü asit varmış yani. Şimdi şuradan şöyle şuraya atlasam çok güzel olur. Bak radyasyon simgesini gösteriyor zaten oyun. Değersen diyor, nane yersin diyor. Şuradan can ve enerjilerimi aldım. Şarjörümüzü de değiştirelim. Hazır elimizdeymişken. Şimdi ben burada karşıdan karşıya mı geçeceğim? Ulan nereden sıkıyor?
Nerede ateş ediyor? Aşağıdanmış. Bak paytak paytak giriyor bir de. Bir tane çizgi film vardı. Böyle mavi bir penguen vardı. Penguen miydi? Levyemiz de var. Karşımızda şu an kimse duramaz ve bugün nedense garip bir şekilde farklı bir enerji var bende arkadaşlar. Bundan sonra videoları böyle çekebilirim. Ya çekersem çok daha iyi olur. Bak bak bak. Birini öldürmüş, yiyor bak pislik. Timsaha benziyor. Ağzı ahtapota benziyor. Değişik değişik bir şey. Köpek kardeşler sizi... Aa bak bak bu böyle saldırıymış. Bunun saldırısı böyleymiş. Şunları öldürdük. Şimdi karşıdan karşıya mı geçelim, şuraya mı bakalım? Önce bir şuraya bakalım. Ay bak. Bir şey var orada. Aman aman. Aman. Çık oradan çık. Tamam. Orada pek fazla bir şey yok. Allah'tan az kalsın burayı patlatıyorduk bak. Variller mariller var. Şuradan geçelim. Kapıyı kapatalım arkamızdan. Heh, tamam şimdi çok iyi oldu. Bu elemanı indirdik. Tok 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 sesler geliyor beyler. Evet kapıyı açtık. Aman aman aman. Doktor. Doktor gel buraya gel.
Hayır, bırak beni.
Aman aman bana bana sıra verdi. Allah, doktoru kaptırdık beyler. Doktoru kaptırdık. Bu niye çalışmıyor? Ha bak bunlardan ışık çıkmıyor. Oksijen, yakıt, bir de güç kaynağını aktif etmemiz lazımmış beyler. Buradan şöyle bir geçelim bakalım. O dedikleri şeylerden bulabilecek miyim?
İndik belam. Sessiz ol.
Tamam sessizim. Sessizim. Aman aman. Şuradan şöyle dikkatlice. Aman aman nasıl parçalıyorlar lan. Şöyle bir tane bomba sallasam denk gelse. Baba bak. Aha öldüler galiba. Ulan bu hala ölmemiş lan. Oğlum oğlum aman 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 aman. Aman aman. Aman aman. Ay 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 ay. Şurada bir tane şey var. Şunu kırayım. Tamam geçtim. Az kalsın ölüyordum lan. Tamam arkadaşlar geçtik karşıdan karşıya ölmeden. Beyler bence bu e, yakıt ya da oksijen kaynağı şeysi. Motoru gibi bir şey. Aman şöyle inelim. Şimdi bak bu dönerek şey yapacağı için, çalışacağı için benim bunu açıp hemen yukarı çıkmam lazım. Şöyle yardır Mehmet yardır. Ah tamam. Fazla yük zıplıyoruz bir de. Bu döndüğü için. Herhalde yukarı çıkacağız buradan. Aman aman aman. Bayağı uçurdu bak, gördün mü? Aman yukarı çıktık. Aa bak burada da bir tane şey varmış. Havalandırma kapağı varmış. Bu yüzde seksen oksijen şeyi biliyor musun? Bu yüzde seksen oksijen şey girişi. Oksijen kaynağı olabilir bu. Bir böcek daha geldi. Buradan aşağı inerlandık.
Orada canavarlar var. Şu canavarları indirelim. Bunlar tokat atıyor. Tamam, ikisini de indirdim. Aa bak, tuşlar var bak burada. Aman. Aman. Bunun ikisini de açtık. Oksijenle yakıt şeymiş bak bunlar. Şunları da indirelim. Hazır elimizdeymişken tesis temizlensin. Black Mesa. Şuradan tekrar çıkalım bakalım nereye gideceğiz. Şimdi buradan geldik, buraya gideceğiz. Şimdi ben orta katta gittiğim için en alt katta büyük ihtimalle güç kaynağı. Ondan en alt kata gideceğim şimdi. O canavarların olduğu yere bir daha gideceğim. Şurada kapatalım. Şuna açılsın bakalım. Aynen. Bunlar da çok sıkıntı ya. Şuna baksana, deyince bayağı hasar veriyorlar. Hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Aman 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 aman. Şuradan dolaş. Hemen dolaş şuradan. Koş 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 koş. Tamam, hızlıca geçtim beyler. Bunları indirdik. Şimdi nereye gideceğim? Aşağıda bir tane canavar var. Tamam, buradan yukarı çıkacağım. Ay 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 aman aşağı düştük ulan. Ulan aşağı düştük be. Şuradan şöyle gidelim tekrardan beyler. Şuradan şöyle yukarı çıkmaya çalışacağım. Şöyle hızlıca yukarı çıkalım. Burada ne yapacağımı tam olarak anlamış değilim, ne yalan söyleyeyim. Düğme var burada.
Burası benim saklanma noktam. Ve durum tamamen düzelene kadar buradan kıpırdamayacağım. Şimdi burayı terk et ve burada olduğumu kimseye söyleme.
Dostum. Gerizekalı, öleceksin, kaç. Öleceksin manyak. Şuradan ben aşağı ineyim hızlıca. Bakalım ne olacak. Merak ettim bak. İki tane demir parçası geldi herhalde. Kablo vesilesi görecek. Bakıyoruz. Evet, güç kaynağı bu arkadaşlar. yüzde seksen elektrikler elektrikler var bak. Bu arada mermim bitiyor. kırk sekiz mermim kalmış. Şuradan aşağı ineyim hızlı bir şekilde. Hoppa. Ar- artık çalıştırabilirim. Şuradan çalıştıralım. Tekrar gidelim şuraya. Evet, güç kaynağını da aktif ettiğime göre artık o canavarı yakıp kül edebilirim. Şimdi geldik işin zor kısmına. Çok hızlı bir şekilde yukarı çıkmam lazım dedim.
Hasar almadı ya. Ha tamam. Koş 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 koş. Koş Mehmet. Bak sadece değdim, ona rağmen hasar yedim ya. Çok koş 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 koş. Ay ay ay. Lan değdik diye öldük ya. Lan şaka gibi ya. Değdik öldük ya. Aç şu kapıyı. Şuradan şöyle zıpladım. Bir. Şuradan şöyle zıpladım. İki. Şuradan şöyle bunları kandırabilir miyim? Şöyle arkalarından dolaşsam. Buraya bak buraya. Aman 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 kardeş. Aman kardeş. Aman aman değme bana, değme değme değme. Çok hızlı bir şekilde çıkmam lazım şuradan. Yardır Memoli. Allah Allah. Asker yardım etsin, ateş et ateş et bir şey yap. Hah bayıldılar tamam. Koş Mehmet koş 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 koş. otuz dokuz canım kaldı. Çık şuradan. Öleceğiz ya. Manyak. Bak bak her yerde de canavarlar var ya. Şuradan geçtim şöyle. Hop. Hoppa. Evet arkadaşlar bütün hepsinin şeyini açtım. Şimdi şunları yakalım artık. Aman. Bak şurada roket var ya. Tam şurada. Oradan bir vuracak şöyle şimdi. Aman aman. Beni geri attı lan. Şöyle uzakta duralım biraz. Bize ateş değmesin. Abi yaktı kül etti canavarı var ya, tozu kalmadı ha. Tozu kalmadı canavarın. Şimdi tekrardan canavarın olduğu yere gidelim bir bakalım. Aman. Ya oğlum ya, canım az zaten. Al işte öldüm ya. Aa bak tünel oluşmuş oradan. O tünelden aşağı ineceğiz arkadaşlar şimdi. Şuradaki şeyden de inelim. Bir de şu kutuları kıralım bakalım, belki içinden bir şey çıkar dedim de hiçbir şey çıkmadı. Şuradan da aşağı inelim. Hoppa indik. Şimdi buradan aşağı zıplayacağız. Mı yok, merdiven koymuşlar. Merdiven koydukları için merdivenden ineceğiz. Aa bak bu o canavarın şeysi. Şuradan flash'ımızı açalım. Net görelim. Şuradan da şöyle. Aman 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 su. Hah. Sudan çık. Aa sudan çıkamadım. Şuradan çık şuradan. Ah, ah tamam çıktım. Aa bak burada bir asker ölmüş. Şehit olmuş. Allah rahmet eylesin. Gerçi en son bir tane askeri ben öldürdüm de. Abi önümde duruyordu ya. O var da yeni silahımız oldu beyler. Altı patlar. Hmm.
Burada bir gidiş yok. Suyun altından gideceğiz herhalde. Bakalım bir şöyle. Ha bak şurada bir tane açık yer var. Şuradan şöyle çıkmaya çalışacağım. Aha. Ha, şurada bir tane yer buldum. Tamam. Buradan aşağı yuvarlanalım. Şöyle indik. Oh be, sonunda. Can doldurma alanı buldum bir tane. Ha, buna doldurabildiğimiz kadar doldurduk. E, altı patlarımız da var. Havalıyız artık. İyi, karşıda. Oğlum o ne lan öyle? Öldürün onu. Şöyle ben de size yardım edeyim. Tut şunu, tut. Ula adam öldü la. Tut. Gel beri gel. Ay. Al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Ay ay ay, çok pis vuruyor ya. Buraya gel buraya. Şşş. Dangalak. Beri gel beri. Al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Ay, bir tanesini gereksiz yere attım. Tut şunu. Şunu da tut. Bütün bombalarımı attım, artık ölmen lazım. Abi ölmüyor bu ya. Uy, fena vuruyor. Ha, öldü sonunda ya. Mayınla öldürdük. Ya işte mayını vermesinin bir amacı varmış arkadaşlar. Şuradan şimdi ana güç aktif değilmiş. Ondan çalışmıyor tren. Ana gücü de şuradan aktif edeceğiz galiba. Şimdi ana güç buradan mı aktif? Aa bak. Aman aman askerler var arkadaşlar. Ne oluyor lan? Nereden geldi o şey? Yerde asitli asitli şeyler var. Geber lan. Manyak. Lan böyle bir yer koymuşsunuz da hiçbir işe yaramıyor ya. Ne oldu lan? Tavan kırıldı, çöktü. Ben can çekelim. Ay. Hiç şeyim yok. Şuna. Evet tamam. Şimdi çok iyi oldu. Şuradan mermimizi, cartımızı, curtumuzu alalım. Ha, mermi çıktı. Ok mermisi çıktı ama ok ne iş? Ay. Aa, bomba attı bana. Az kalsın yiyordum bombaya.
Bu arada taramalı silahtan bomba atabiliyor musunuz? Daha demin fark etmeden yanlışlıkla keşfettim. Ondan manyaklara bak, bak nasıl tarıyorlar bak. Dangalak oğlum bunlar, bak şimdi bak. Benim artık silahımda bomba var oğlum. Bomba var oğlum artık benim silahımda. Ayık olacaksınız. Şuradan şöyle geçtik. İnin lan. Sen de öl. Ölüm makinesiyim artık. Ölüm makinesi. Aa, bomba bitti. Ama sen de öleceksin. Lan bir siz eksiktiniz ha. Bir siz ektiniz. Eksik. Aa, konuşamadım. Tamam. Baba baba nereden sıktı o ya? Tamam, öldü o. Bakıyoruz, bakıyoruz. Buradan bir tane havalandırma var. Bir tane havalandırma var, bir tanesi çalışmıyor. Sesler falan geliyor. Aman aman. Enerji kaynağı diyor. Jeneratör kaynağı mı öyle bir şey dedi, aşağı ineceğiz yani. Bakımhane bölgesi aşağıdaymış. Ya dostum bir git sen. Sen bir git. Sen bir işine bak. <clears throat> Bizim yapmamız gereken ikisini de çalıştırmak herhalde. Ondan dolayı çalışmıyor bu şeyler. Bak çalışmıyor. İkisi de çalışmıyor. E, ikisinin de çalışması lazım. Şöyle bakalım. Evet, ikisi de çalışması lazım büyük ihtimalle. Ondan bakım odasına gidip diğer pervaneyi çalıştırmak için bir şeyler yapacağız herhalde de. Bakım odasını su basmış arkadaşlar. Su ve canavarlarla dolaşmış bakım odası. Burası da kırılmıyor. Burası da şey olmuyor. E ben ne yapacağım? Nereden gideceğim ben? Canavar kardeş git her misin lütfen? E kırılmıyor bu işte. Abi siz de gidin be. E ne yapacağız şimdi, bakım odasına geldik de. Acaba şunda düğme falan mı var? Bakıyorum düğme falan var mı diye de. Ha, burada bir şey sıkışmış. Ondan şey olmuyormuş. Bak tamam, şimdi çalışıyor. Şimdi diğeri de çalışacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Bakıyoruz. Şimdi onu aktif edeceğim büyük ihtimalle. Ha evet, artık ikisi de çalışıyor. Oy. Ben şöyle yavaştan yukarı çıkayım. Ölmeden, ölmemeye özen göstererek. Ulan askerlerin sesleri geliyor. Ay Allah belanızı vermesin sizin gibi. Canavarla uğraşıyoruz, bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Şuradan bir de gideyim dümdüz.
Aa bak ben buraya hiç gelmedim, bak burası olabilir ha. Ama bak burası çok tenha ha. Buradan başımıza bir şeyler gelebilir. Yüksek voltaj voltaj bir şeyler diyor. Şuradan şöyle ilerleyelim bakalım. Keşfede de gidelim. Lan geldiğimiz yere bir daha geri döndük. Boş boşuna. Hı, artık açık değil mi? Ha açık, tamam. Artık ana gücümüz aktif. Şunu şöyle yaptık. Artık ana güç aktif değil diyemez. Ha dangalak seni. Öyle paşa gibi gidersin. Tekrar çevirelim makineyi. Ha. Ham trenle yolculuğumuza devam edebiliriz. Git dostum, git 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 tut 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 tut. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. İyi geceler, iyi sabahlar. Hoşça kalın.